Arkadaşlar merhaba. yedi Ekim Cumartesi A B D Keeneland'de dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşu, birinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir sıfır dörtte bir maiden koşuyla bin dört yüz kumda üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. yüz bin dolarlık bir maiden koşu. Burada dört numaralı Take Time to Dream ile başlayacağız. üç grup koşulardan gelen isimler genelde mücadele edecek bu koşuda. dört numaralı Take Time to Dream, yedi numaralı Insensitive, altı numaralı Three Polks yüz yirmi binlik koşulardan bu koşuya geliyor. iki numaralı Devil Blue Dress kariyerin ilk startında Into Mischief yavrusu üç yüz yirmi beş bin dolara satın alınan bir isim. Luis Saez'le start alacak. beş numaralı Ice Iceless Jack Gilligan'la önceki startında bir ikinciliği var bin dört yüz kumda ve bir numaralı Crushed Ice Jose Ortiz'le bu maiden koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu maiden gözüküyor ancak şartlı koşu bu. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. Koşuya gidelim. Koşu yüz yirmi bin dolarlık üç grup bir şartlı koşu. bin yedi yüz çimdeki önceki startını bir kırk iki sıfır beşte altı boydan fazla bir farkla kazanan yetmiş binlik şartlı koşuyu bir numaralı Villa Kia Tyler Gaffalione ile start alacak. Son iki startında favori çıkmış. Son startındaki listed koşuda da bin sekiz yüz çimde ikinciliği var. beş numaralı Saffron Moon Flavien Prat ile start alıyor. Son üç startında bin altı yüz çimdeki üst grup bir maiden koşuyu bir otuz beş doksan yedi ve şartlı koşuyu bir otuz sekiz elli üç ile dört buçuk boy farkla favori olduğu önceki startı. Maiden koşuyu da sekiz boy farkla kazanmış bir isim. Bir de on bir numaralı Watch This Birdie son üç startında bin yedi yüz çimdeki maiden koşuyu bir kırk iki kırk beş, son startında da yüz yirmi yedi binlik bir şartlı koşuyu bir otuz sekiz sıfır dokuzla bin altı yüz çimde kazanmış bir isim. Üçüncü koşu opsiyonel satış koşusu. iki yaşlı İngilizlere mahsus şartlı satış koşusu. iki yüz metre kum pistte. Önceki koşuda da arkadaşlar on üç ve on dört var. Koşudan çıkan isim olursa start alacak olan isimler. Bunlara da dikkat bu esnada. Üçüncü koşuya gidelim. yüz binlik bir şartlı satış koşusu.
üç numaralı Alder kariyerinin son startındaki bin metre kum pistteki favori olduğu koşuyu elli sekiz kırk iki ile kazanmış. iki numaralı Buxley bin metre, o da bin metredeki son startındaki maiden koşuyu beş buçuk boy farkla favori olduğu koşu elli yedi doksan bir ile kazanmış. dört numaralı Valentina Candy önceki startındaki yüz otuz altı binlik maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir yetmiş dört ile yaklaşık bir boy farkla favori olduğu koşuyu kazanıyor. dokuz numaralı Howl Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim son isim bin yüz metre kum pistteki kariyerin ilk startındaki doksan binlik maiden koşuyu üç boy farkla kazanıyor. bir sıfır beş altmış dört favori oldu önceki startı. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi iki kırkta start alıyor. bin yüz çimde üç yukarı İngilizlere mahsus bir grup iki koşu ile başlıyor ikinci altılı ganyanın ilk ayağı. üç yüz elli bin dolarlık bir grup iki koşu. iki numaralı Live in the Dream San Kirana ile start alıyor. İngiltere'den gelen bir isim son startındaki bir grup bir koşuyu İngiltere'de York Hipodromu'nda yirmi beş Ağustos'ta bin metre çim pistte elli altı seksen yedi ile kazanmış bir isim. on bir numaralı Beer Can Man Flavien Prat ile start alıyor. Son üç startında bir listed koşuyu bin metre çim pistte kazanıyor. Sonra da yüz binlik şart satış koşusunda baş farkıyla bir ikinciliği var. Son startındaki yine aynı pist ve mesafedeki grup üç koşuda da üçüncülüğü var. sekiz numaralı Arşut Arşat Tyler Gaffalione ile start alıyor. Önceki startındaki seksen binlik şart satış koşusunu bin yüz çimde bir sıfır bir elli bir ile baş farkıyla kazanıyor. Son startında bir listed koşuda boyun farkıyla ikinciliği var. Bir numaralı Bad Beat Brian Christoph Emig ile start alacak. Son startındaki grup iki koşuda son anda yakalanarak boyun farkıyla üçüncü oluyor. bin iki yüz çimde. altı numaralı Olympic Runner Brian Hernandez Junior ile önceki starttaki bin yüz çimdeki koşuyu bir sıfır iki on üç ile kazanan bir isim. Bütçeniz müsaitse iki isim daha önereceğim burada. dört numaralı Eyewitness Jose Ortiz ile start alıyor. Önceki startında, daha doğrusu kariyerinin beş startında bin altı yüz tapetadaki maiden koşuyu bir otuz yedi yirmi yedi, bin iki yüz tapetadaki Black Type koşuyu beş boy farklı bir on bir yetmiş altı ve bin dört yüz çimdeki önceki startındaki listed koşuyla baş farkıyla bir yirmi beş otuz iki ile kazanan bir isim. Bir de dokuz numaralı Coffee Baker Jimmy Creed yavrusu Luis Saez ile son iki startındaki bin yüz çimdeki şartlı satış koşularını bir sıfır iki on dokuz, bir sıfır bir sıfır iki dereceleriyle kazanmış bir isim. Beşinci koşu Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir grup iki koşu bin iki yüz kumda start alacak. Koşuya bakalım. üç yüz elli bin dolarlık bir grup iki koşu. Burada da dört isme yer vereceğiz. altı numaralı Yugiri Flavien Prat'la start alıyor. Son startında bin iki yüz kumda kazandığı, üç boy farkla kazandığı, bir bir sıfır dokuz kırk üçte kazandığı bir listed koşu var. İki önceki startında da bir black type koşuyu bin iki yüz kumda yine bir on yirmi dokuzda kazanıyor. Aynı koşuda ikinci olan Free on Time bir numaralı, pardon. Aynı koşuda üçüncü olan e, Wicked Halo var. Önceki startındaki Black Type koşuyu bin iki yüz kumda bir on otuz altı ile kazanıyor. Favori olduğu koşu. Son startında da üçüncü olduğu koşuda da favoriymiş. dört numaralı Static Fire e, son startındaki şartlı satış koşusunu bin üç yüz çimde e, bir on altı sıfır altı ile kazanıyor ve üç numaralı Last Leaf üst grup bir şartlı koşuda bir boydan az bir farklı ikinciliği var. Luis Saez de start alacak bugün. Geldik birinci altılı ganyanın son, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağına. Tekimiz burada üç yukarı İngilizlere mahsus bir grup bir koşu bin altı yüz çimde start alacak. Bir numaralı Gina Romantica ile ikili olan üç numaralı In Italian Joel Rosario ile bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Her ikisi de Chad Brown'un antrenör ettiği isimler. Koşu yedi yüz elli bin dolar toplam ikramiyeli bir grup bir koşu. üç numaralı In Italian son startında White Beam'e geçilmiş olmasına rağmen e, burun farkıyla son anda yakalanıyor Diana Stakes'te bin sekiz yüz çimde ama ondan önce bin altı yüz kumda bir grup bir koşuyu yaklaşık dört boy farkla bir otuz dört derecesiyle bin yedi yüz çimdeki diğer bir grup bir koşuyu da on beş Nisan'da bir otuz dokuz yetmiş bir ile üç boy farkla kazanmış bir isim. Son üç startında favori çıkmış. Bugün iki numaralı White Beam'den rövanşı alır kaybettiği koşudaki diye düşünüyorum. yedi numaralı yedinci koşu iki yaşlı İngilizlere mahsus bir grup bir koşu bin yedi yüz kumda start alacak. Koşu altı yüz bin dolarlık bir grup bir koşu. dokuz numaralı Locked Jose Ortiz'le start alıyor. Favori olduğu son starttaki maiden koşuyu yedi boydan fazla bir farkla kazanmış bin altı yüz kumda bir otuz altı derecesi. üç numaralı Awesome Road, Quality Road yavrusu, o da favori olduğu son startında bin iki yüz kumdaki maiden koşuyu bir on seksenle kazanmış. iki numaralı Timberlake Florent Geroux'la start alıyor. yetmiş binlik bin dört yüz kumdaki maiden koşuyu dokuz boydan fazla bir farkla bir yirmi üç otuz sekizde kazanıyor. Son startında da bir Hopeful Stakes grup bir koşuda ikinciliği var. Her üç startında kariyerinin favori çıkmış bir Into Mischief yavrusu iki numaralı Timberlake.
Son olarak bu koşuda bir numaralı Divine Stewart, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. O da kariyerin üç startı, üçü de kum pistte bin metredeki maiden koşuyu elli sekiz altmış sekiz ile altı boy. Listed koşuyu yaklaşık üç boy bir on sıfır altı bin iki yüz kumda, yine bin iki yüz kumdaki son startındaki Black Type koşuyu baş farkıyla da olsa kazanmış bir isim, favori oldu. Son startı bir on doksan iki derecesi. sekizinci koşuya geldik. Yine bir grup bir koşu. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz çimde start alacak koşuya gidelim. bir milyon dolar toplam ikramiyeli Coolmore Turf Mile Stakes koşusu. Bir numarada Master of the Seas'den Seas'le başlayacağız. İngiltere'den gelen bir isim. Kanada'da Woodbine'da bir kez grup bir koşuda start almış. Son startı bin altı yüz çimde ve koşuyu dört boy farkla favori olduğu koşuyu bir otuz üç yetmiş dokuzda kazanıyor. Ondan önce İngiltere'deki startında da bir grup iki, önceki startında bir grup iki koşuyu bin altı yüz çimde bir kırk beş elli dörtte kazanmış bir isim. Bugün koşunun favorisi olur büyük bir ihtimal. Rakip olarak da son iki startındaki grup bir koşuları bin sekiz yüz çimde bir kırk yedi otuz bir, iki bin çimde bir elli dokuz otuz bir ile kazanan ve Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Up to the Mark. Daha sonra dört numaralı Set Piece son startını Arlington Mile koşusunu iki bin çimde bir elli sekiz on dokuzda iki boy farkla kazanan bir isim. Sürpriz beklediğimde dokuz numaralı Annapolis var Flavien Prat'la. Ee, son üç startında bir grup üç, bir de grup bir koşuda ikincilikleri var. Bir boy ve bir boydan az bir farkla dört Mayıs'ta da bin altı yüz çimde kazandığı bir listed koşu var Annapolis'in. Geldik son koşuya, bir maiden koşuyla kapatıyoruz programı. bin iki yüz kumda iki yaşlı İngilizlere mahsus bir isim. İki isim hariç ilk kez start alacak Taylar. yüz bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Bir numaralı Nash, Medaglia d'Oro yavrusu Flavien Prat'la start alacak olan bir isim. yedi numaralı Wood, Vittoria yavrusu Ricardo Santana Junior ile start alıyor bugün. dört numaralı Rapaport, Jose Ortiz ile start alacak olan bir Constitution yavrusu. beş numaralı Miyagi, Tyler Gaffalione yerine Not, Not This Time yavrusu ve üç numaralı Hammerstein, Oscar Performans yavrusu Christian Torres'le bu koşuda şans verdiğim isimler. on dört numaralı Ago Munnings yavrusu koşu kuma koşudan çıkan isim olursa start alacak olan bir isim. Böyle bir durum gerçekleşirse bu isme de dikkat. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Hemen hemen e-mail, abonelik vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. E, atların geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz. E, varsa galoplara ulaşabilirsiniz. Bugünkü galoplar var. E, bir de az önce size bilgilerini aktardığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Bir de yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu dört numaralı Take Time to Dream, yedi numaralı Insensitive, altı numaralı Three Polks, iki numaralı Devil Blue Dress ve beş numaralı Ice Hustles, bir numaralı Crushed Ice. İkinci koşu bir numaralı Villa Kia, beş numaralı Saffron Moon, on bir numaralı Watch This Birdie. Üçüncü koşu üç numaralı Alder, iki numaralı Buxley, dört numaralı Valentina Kendi ve dokuz numaralı Howl. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki kırk. iki numaralı Live in the Dream, on bir numaralı Beer Can Man, sekiz numaralı Our Shot, bir numaralı Bad Beat Brian, altı numaralı Olympic Runner, dört numaralı Eyewitness ve dokuz numaralı Coffee Maker. Beşinci koşu altı numaralı Yogiri, bir numaralı Wicked Halo ve dört numaralı Static Fire ile üç numaralı Last Leaf. Altıncı koşu bir numaralı Gina Romantica'nın ekürüsü olan üç numaralı In Italian bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Yedinci koşu dokuz numaralı Locked, üç numaralı Awesome Road, iki numaralı Timberlake ve bir numaralı Divine Stewart. Sekizinci koşu bir numaralı Master of the Seas, beş numaralı Up to the Mark, dört numaralı Set Piece ve dokuz numaralı Annapolis. Son koşuda da bir maiden koşu bir numaralı Nash, yedi numaralı Boot, dört numaralı Rapaport, beş numaralı Miyagi, üç numaralı Hammerstein. Önerdiğim isimler arasında koşudan çıkan isim olursa on dört numaralı Agu eklenebilir kuponlara. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.